Atakta burayı çok iyi olmamakla birlikte top biraz sola doğru ve sol üstüne doğru geçti.
Evet. Siz beni demek ki buradaki evimi patlatmıştınız ne?
Ama o kadar keyfini
Buradaki evimi patlatmıştınız.
hamle yapmasında engeller bir noktaya geldi top. Sonrasında yapılan takibi çaprazda ve gol açısının daha da azaldığı yere gelmiş oldu.
Oğlum dedim size bir gün görüşeceğimizi. O gün bugün lan.
Bu eylemde ama o kabiliyetini gösterdi. O zor pozisyonda dar açıda şutla kalecinin üstüne doğru yukarı doğru.
Şimdi önce sizdiniz. Şimdi ben. Daha yeni başlıyoruz.
Yani kalecisi
Aa, patlayın ulan.
değiştirip gol pozisyonu engellenebilirdi. Belki çarpıştı gol de olabilirdi.
Ulan patla ulan.
Atak ve baskını aldı. Yani ben hani zaman zaman dile getiriyorum. Yani Duran'ı Premier Lig'de izlerken keyif veriyor. Attığı goller, girdiği pozisyonlar, atak etmesi, koşması, driblingi, şutu var.
Patlayın ulan. Aa,
Ortadan kayboldu. Ben orayı kendi adıma eksiğim oldu.
patlayın ulan.
Arabistan'a gittim. Ya orada da Arabistan Ligi'ni biz TRT Spor ve tabii platformlarında yayınladık, yayınlıyoruz ama tabii aynı efekt yani Premier Lig'de Suudi Arabistan Ligi'nde olmayabilir, olmuyor.
Hı? Şimdi sıra sana geldi lan. Komşumdun. Seni çok severdim ama yaptığın ihanet çok kötüydü.
Bende de o efekt olmadı. O tadı damağımızda kalacak şekilde ocağa kadar bir bir gol ya da işte bize o keyfi yaşattı.
Hadi patla bakayım ulan.
Benim beğendiğim bir isimdi.
Ha ha ha.
Net bir şekilde söyleyeyim. Hangi takıma gelirse gelsin önemli katkı yapma ihtimali kuvvetliydi.
Dedim. Bugün siz, yarın ben.
Fenerbahçe'ye geldiğinde ben Fenerbahçe'nin faydalanacağını düşündüğümü söylemek isterim.
Yak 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 yak.
Aynı zamanda sol bek Arda Turan da Fenerbahçe'nin sol bek sorunu varsa, ihtiyacı varsa ihtiyacı gidermek anlamında önemli bir transfer, nokta vuruşu bir transfer.
Yak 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 yak. Ha ha ha. Zaten belliydi, sizden bir cacık çıkmaz.